Tamam. Ay.
Ne <laughs> yapıyorsun Deniz?
Şimdi. Şimdi. Modelleme amfisi var burada.
Ne bunlar?
Söyleyeceğim. Amfi ama daha küçük.
Ne için geldi peki bunlar?
Sahnesinin ödülü olarak.
<laughs> Çekilişte değil mi?
Çekilişte. Zaten jack kablosu.
Bak bakalım senin en çok hangisine ihtiyacın var? Ne çıkmasını istersin?
Burada distortion pedalı var.
Pedalı var.
Zaten pena var.
Penalar var. Aynen.
Burada da teller var sanırım. Evet.
Çıkar. Ha, o tel değil galiba. O ne?
Hayır, şurada.
Hı, çıkar hepsine bakalım.
Teller var. Burada da kablosuz jack girişi var.
Jack'lar var. Güzel. Ha, o ne?
Burada
O amfi simülatörü.
amfi simülatörü. Yani kolonu yok.
Amfin yok. Gittiğin yere bunu götürüyorsun.
Evet.
Amfi olarak kullanıyorsun.
Bir de son olarak değil. Sondan bir önce.
Aha, evet. Bak onu ben kendime istiyordum.
Bu da prosesör var.
Evet. NUX'in prosesörü. O da bayağı bir işlevsel bir prosesör. Var mı başka bir şey?
Daha çok pena var.
<laughs> Pena var, güzel. Cangöz hediye etti bunları. Bir de elinde bir şey var. O ne?
Burada gitar var. Büyük ödül.
Sen en çok hangisini istiyorsun? Sen de bilet aldın. Ne çıksa?
Bilmiyorum. Yani pena çıksa bile bence güzel.
Güzel mi? Peki neye ihtiyacın var en çok?
Evet. Neye ihtiyacım var?
Evde. Telsiz jack.
Çok gerek yok bence.
Hmm.
Yani zaten kablo var.
Gitar.
Evet, gitar olabilir.
<laughs>
Ya da
Küçük amfi mi?
küçük amfi olabilir.
Hadi bakalım. İnşallah gönlünden geçen çıkar. Zaten bir tane pena kazandın şimdiden. 4 bilet aldığınız için.
Evet.
Ağaç pena, ZDA'dan bir pena kazandın. Hadi bakalım, şansımız bol olsun.